Terapi Notları.
TRT Radyo 1 İstanbul Radyosu stüdyolarından herkese merhaba. Bugün 30 Aralık Çarşamba 2020 yılının son Terapi Notları programıyla karşınızdayız. Programımızda ruh sağlığımızı ilgilendiren durumlara yakından bakmaya çalışıyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi dönemi bize psikolojik durumumuzu korumanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Biz de bu programda uzman konuklarımıza merak ettiğimiz her konuda sorularımızı yöneltiyoruz. Yapım yardımcımız Anıl Çıtak, teknik yönetmenimiz Berkay Küçük'le birlikte ben Gönül Gezbul, Terapi Notlarına hoş geldiniz. Bugün 30 Aralık 2020 yılının sona ermesine bir gün kaldı. Koronavirüs salgını gölgesinde zorluklarla, üzüntülerle, mücadelelerle, kaygılarla geçirdiğimiz 2020 yılı sona ermek üzere. Şimdi hepimiz merak içindeyiz. 2001 yılı bize neler getirecek? Uzman psikolojik danışman Mehmet Konuk'la yeni yıl psikolojisini konuşacağız. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Son Terapi Notları programı 2020 yılının gelecek seneye işte umutlarla girmeye çalışıyoruz.
Evet.
İşte yeni yıl, yeni hayaller, yeni umutlar, yeni başlangıçlar, işte bir yıl bitiyor, yeni bir yıl başlayacak. Bütün bunları konuşacağız. 2020 yılı adeta kaosla geçti. Pandemi, depremler ve daha birçok üzücü olay, mücadelelerle geçti. 2020 yılını uğursuz bir yıl olarak adledenler dahi oldu. Peki nasıl bir yıl geçirdik? Psikolojimiz nasıldı bu sene?
Gönül Hanım, şöyle hani klasik bir söylem vardır ya, algılarımız geleceğimizdir diye. Yani hepimize sonuçta 365 gün veriliyor.
Hı hı.
Bu 365 günde ne yapacağımız tamamen aslında bize bağlı. Yani bu söylemler doğrudan algılarımızla ilgili olan bir şeyler. Yine hani klasik ama değeri baki olan bir söz var ya, yaşamda olaylar değil ki psikolojinin de en temel kaidelerinden biridir. Olaylara verdiğimiz anlamlar önemlidir diye.
Hı hı.
Hepimiz değişik anlamlar atfediyoruz. Dolayısıyla aynı olayı yaşadığımızda farklı duygular yaşadığımız gibi bir de aynı yıl içerisinde de aynı yıla yüklediğimiz anlamlar da birbirinden çok çok farklı olabiliyor. Çünkü hepimiz değişik anlamlar yüklüyoruz dediğim gibi. Burada tam bir zincir oluşuyor. Anlam değiştiğinde duygularımız değişiyor, duygular değiştiğinde davranışlar değişiyor, davranışlar değiştiğinde alışkanlıklar, alışkanlıklar değişince karakterimizin dahi etkilendiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla algılarımız ve yüklediğimiz anlamlardır aslında gelecek hayatımızı belirleyen en temel unsur. Kimileri için mesela pandemi dönemi büyük bir felaketken Kimileri için de bir nimet, ganimet dönemi oldu aslında. Hem maddi hem manevi.
Hı hı.
Mesela o kadar anlamlı şeyler ki şimdi söyleyeceğim şeyler, sorgulama, inzivaya çekilme mesela. Bazen sadece dini bir terminoloji bağlamında kullanılıyor, terim bağlamında kullanılıyor. Fakat aslında söyleyeceğim şey yani dini bağlamda da evet çok kıymetli ama insani bağlamda da tefekkür etme mesela. Yani kişinin kendiyle baş başa kalması.
Hı hı.
Ne bizde ne kadar fazla. Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Herhalde çok uzun zamandır yapamadığımız da bir şeydi.
Tabii ki, tabii ki. Ya şimdi söyleyeceğim şey mesela çok önemli. Biz kimde ne kadarız, ne kadar fazlayız. Bunu birçoğumuz maalesef teati etmiyor. Ama çok önemli. Yani biz birine değer veriyoruz ama o kişi de bu değerimiz ne kadar karşılık buluyor? Ya da neyi eksik bırakıyoruz? Kendimizi ilerletmek bağlamında neler yapmışız? Nerede tekrarlarımız ve hatta patinajlarımız olmuş? Yeni bir şey öğrenmek bağlamında mesela bu süreci şöyle değerlendirenler çok avantajlılardı. Kendime ne katabilirim?
Hı hı.
Bakın sorular o kadar fazla ki ve bu sorulara cevap veren insan sayısı da aslında bu dönemde hiç de azımsanmayacak oranda. O yüzden tamamen kişinin olaylara, kişilere, hatta genel anlamda hayata dair bakış açısı burada çok mühim. Ki bazı insanlar vardır, biliyorsunuz mutlaka sizlerin de etrafında vardır o insanlardan.
Hı hı.
Hayatın her dönemiyle ilgili şikayetçidir. Yani tanıştığı insanla, geçmişinde bıraktığı insanla, geleceğe dair, siyasete dair, ülkeye dair, evrene dair en ufak veya en büyük bir şey fark etmeksizin her şeyden yakınırlar mesela onlar. Ama onların genel karakteristiği o. İşin kötü tarafı, sesleri de çok yüksek çıkar bunların. Hani İsmet İnönü'ye atfedilen bir şey vardır ya, işte keşke namuslular da namussuzlar kadar sesini yüksek çıkarsalar diye. O yüzden de sağlıklı olmayan daha doğrusu bu perspektiflerini ve söylemlerini hemen anında yaygınlaştırmayı da çok iyi biliyorlar. Bir kere evvela bunlara bir dikkat edelim. Çünkü her yeni dönemde geçmişten öğreniyoruz. Geleceğe yönelik hedefler ve amaçlar geliştiriyoruz.
Hı hı.
İşte bu özel günler zaman zaman önce bahsini gerçekleştirdiğim bazı insanlar tarafından önemsenmiyor gibi algılansa da hepimizin hayatlarında aslında bir yeri var. Aksini söyleyenlerin de mesela geçmişte, yani bu sene içerisinde çok güzel şeyler yaşadıklarını, 2020'ye başlarken onların da içten içe bir umut taşıdıklarını çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Evet, bu dönem böyle oldu ama bu dönemin içerisinde kendimize bir şey çıkarmadıysak, elde etmediysek bunun en büyük müsebbibi biziz. Bir şey daha çok önemli, aklıma gelmiş onu da söyleyeyim.
Buyurun.
Yani dünya insanlık tarihini biraz okumak, felaketler tarihine bir göz atmak lazım. Hani şu dönemde değil belki. Evet, şu dönemde yeşil tablonun hemen önünde beyaz kocaman rakamlarla vefat sayısı, işte entübe edilen sayısı, yoğun bakımda olanların sayısı vesaire veriliyor. Dolayısıyla bu dönemde felaketler tarihine bakmayalım. Zaten her akşam ana haber bültenlerinde gözümüzün içine soka soka bir felaket senaryosu veriliyor.
Bir şeyin içinden geçerken çok zor gelir zaten herhalde.
Tabii tabii.
Ama hemen hemen her dönemde bu ve benzeri şeyler ola gelmiştir. Yani depremler, felaketler, seller, yangınlar, işte pandemi dönemleri ama hemen yanı başında nedeni, dermanı ve çözümü de var.
Hı hı.
Sorun kayasının altında yatıyor Gönül Hanım çözüm. Mesela ne diyor Mevlana Mesnevisinde? Marifet taşlara bakan gözün o taşların altındaki çiçekleri görmesidir diyor. O kadar güzel ki bu mesaj. Esasında dert arttıkça çözüm, çözüm arttıkça da marifet artıyor. Yani insan gelişiyor, dönüşüyor.
Evet.
Çok özür.
Her karanlığın sonunda da bir ışık var yani sonuçta onu bilmemiz lazım.
Elbette yani
Yani gece oluyor ama sabah da oluyor.
elbette ve yani dert gerçekten biz ne kadar çözüm ehliyiz, ne kadar çözüm ehli de oluyorsak ne kadarında da marifet ehliyiz mesela. Ki marifetimiz arttıkça insan gelişir. Marifetimiz arttıkça dönüşürüz, kamil bir hale geliriz. Oysa bir kısmımız sanki hayatımızda olan yani her şeyden biten her şeyden yıl sorumluymuş gibi davranıyoruz ya. Şu yıl bitse de bir rahatlasak artık. Yani geçen sosyal medyada yazdım. İnsanoğlu başına gelenlerin sebebini buldu 2020. Olacak güzel her şeyin de nedenini buldu 2021. Ya bu gibi cümleler kuruyoruz ya. Aslında bizi biz yapanın hayatımızda güzel ve olumlu şeylerin olmasını sağlayanın kendimiz olduğunu maalesef unutuyoruz.
Peki Mehmet Bey, evet, bu sene en çok zorlandığımız konu ne oldu?
O yüzden yılın değil, bizim baş.
Belirsizlikle mi baş etmeye çalıştık sürekli acaba kaygı mı oldu?
Hayır efendim, kendimizi tanımamış olmamız. Bakın, birey kendisini eğer ki en donanımlı şekilde tanırsa, en donanımlı şekilde geliştirirse demem bekleniyordu belki de. Hayır efendim. En donanımlı, en etraflıca kendisini tanıyabilirse hangi dönemle karşılaşırsa karşılaşsın. Bakın öyle fikir adamları zamanında yani tarih öncesi çağlarda da tarih sonrası çağlarda da hücrelere, kodeslere atılmış olmasına rağmen o kadar güzel eserler bırakmışlardır ki dini metinlerin tefsirlerinden tutun da felsefi kitaplara kadar hangi felsefecinin biz dört başı mamur bir hayat gördüğünü biliyoruz ki? Nice sıkıntıların dönemlerinde, bakınız kıtlık dönemlerinde Rusya devasa iki büyük yazarı çıkarmıştır. Tolstoy ve Dostoyevski. Ve bu insanlar o dönemlerde baş başa verip kafa kafaya gelip nasıl bu buhranlı dönemden çıkarız, çıkmalıyız derken suç ve cezayı, savaş ve barışı üretmişlerdir. Daha ne olsun?
Peki bu yıl öğrendik mi bir şeyler size göre?
Bence öğrendik. Yani hani doğanın kıymetini bilmek bağlamında bir şey öğrendiğimizi zannetmiyorum.
Maalesef.
Birilerine bağımlılık geliştirmek bağlamında da çok şey öğrendiğimizi zannetmiyorum. Yani birinde bir şey öğrendiğimizi <laughs> zannetmiyorum dedim. Maalesef o konuda umutsuzum birazcık. Doğaya sahip çıkmak, doğanın kıymetini bilmek bağlamında.
Hala gökdelenlere laf ederken,
Halbuki çok büyük, evet, halbuki çok büyük zorluklar bekliyor o anlamda da bizi.
elbette yani gökdelenlere laf ederken topraktan kendimizi her uzaklaştırdığımız anda aslında insanlığımızdan uzaklaştığımızı bilmeden bir gökdelenin herhangi bir katında bir daire alabilecek paramız varken var olduğunda o kadar laf ediyor olmamıza rağmen hemen oradan bir daire almaya gayret ediyoruz. Devam edecek maalesef bu durum.
Doğamızdan uzaklaştık aslına bakarsınız herhalde, değil mi? Kendi doğamızdan, insan.
Yani şimdi geçen sosyal medyada yine bir şey paylaştım ben. Kocaman bir binanın hemen yanında küçücük bir ev paylaştım. Müstakil bir ev. Ve altına da yazdım, şunu söyledim. Şu anda bile yani neredeyse binaların arasında boğulmuş olan çocuklarımıza bile bir ev çizdiğimiz zaman o tek kat müstakil evi çiziyorlar. Küçücük. Aslında kodlarımızda var. Yani zihin kodlarımızda ev şekli o şekilde gönderiliyoruz.
Hı hı.
Fakat maalesef o kodlar biz büyüklerden kaynaklı olarak çocuklar büyüdükçe bozulmaya başlıyor. Ama şundan da ümit varım. İnsanlar kendi kendilerine yetmeyi, bilinçli, tercih edilmiş bir yalnızlığın aslında tek başına bırakılmış demek olmadığını anlamaya başladılar. Kendi kendine yetmenin, kendi hoşuna giden şeyi yapmanın, hayır demenin faziletlerini de bu süreçte fark ettiler diye düşünüyorum ki bundan daha büyük bir nimet ya da ganimet olur mu?
Evet, o kadar sorunlar bütün dünyayı sarmışken ben çok sıkılıyorum oturmaktan, evde oturmaktan demek de bana çok da doğru gelmiyor açıkçası hani.
İşte kişinin kendisini tanıması ve yetinmesiyle alakalı bir şey.
Evet.
Yani okunacak o kadar kitap, izlenecek o kadar film, görülecek o kadar belgesel, dinlenecek o kadar müzik varken ben insanın canının sıkılması kavramının çok lüks bir duygu olduğunu düşünüyorum.
Hmm. Bir de bir kontrol edemeyeceğimiz bir şey bu.
Hadi diyelim ki
Yani bir salgın var. Sadece kişisel çabalarımızla işte maske takarak, mesafe koyarak vesaire gibi önlemlerle baş edebiliriz. Ama bunun dışında kişisel, bireysel olarak diyorum, bir kontrolümüz yok. Olan olmuş zaten.
tabii. Ya zaten her daim ümitsizlik olan insanın tam da yanı başında kendisinin kontrol edebileceği bir şeyde bile umutsuz cümleler söylediğini, sarf ettiğini görebiliyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi salt o insanların fikirlerine ya da düşüncelerine bakmaksızın biz ne yapabiliriz derdinde olmalıyız diye düşünüyorum.
Peki yeni yıla nasıl bir anlam yüklemeliyiz bu durumda?
Yani bir kere hani anlam yüklemeli miyiz? Evet, yüklemeliyiz. Neden? Her gün yeni bir başlangıç mı? Evet.
Hı hı.
Yani dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle bir gün tamamlanıyor mu? Evet.
Evet.
Gece nihayete erip sabah bütün ışığı ve sıcaklığıyla bütün renkler gözümüzün önüne seriliyor mu? Evet.
Bir döngüsel bir durum var.
Dünya, tabii. Yani dünya, çevre, hatta biz bile yenilenmiyor muyuz her sabah?
Evet.
Sabahın o erken saatlerinde mesela aldığımız derin nefes daha bir huzur vermiyor mu bize? Hepsine cevabımız evet.
Sırf nefese baksak bile aslında bir şeylerin <laughs> devam ettiğini görebiliriz herhalde.
Yani dünyanın tabii ki yani en Denize mesela en güzel hangi vakitte girilir? Sabah vaktinde girilir, doğru mu? Ya da camı açtığımız zaman en güzel nefesi, en güzel oksijeni hangi vakitte alıyoruz? Biz sabah vaktinde. Şimdi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesine dahi, yani felsefe kitapları, düşünce kitapları, dini eserler, dini kitaplar vesaire hepsi mesela dünyanın kendi ekseninde dönmesine bu kadar güzellik atfederken ve gerçekten de bu kadar güzelliği bize bahşederken devasa güneşin etrafında dünyanın dönüşünü tamamlaması neden bambaşka güzellikler vermesin ki bize?
Evet.
Hani her sabah yeni bir umuttu? Hani her gecenin bir de sabahı vardı? Bu metaforlar kullanılırken anlamlı da yeni yıl neden anlamlı olmaz? Aslında doğada ve insanın doğasında az önce sizin söylediğiniz döngüsellik var. İnsanın varlığını sürdürmesinde yaşamsal önem taşıyan temel hormonlarımız var ya.
Hı hı.
Hatta uykunun bile döngüsel bir düzeni var. Dolayısıyla yeni yılın ilk gününde büyük umutlar mesela, hayaller ya da yeni kararlar eklenmelidir. Umudun, hayalin, temenninin, duanın nesi kötü olabilir ki? Dolayısıyla biz yeni güne nasıl anlam yüklüyorsak, yeni hayallerin, yeni umutların olduğu, daha doğrusu duaların, temennilerin yapıldığı o yeni yılın başlangıcına da hayalleri, umutları eklemek güzeldir.
Hı hı.
Çünkü hayalsiz ve umutsuz yaşamak mümkün değil.
Mümkün değil. Peki bu noktada gerçekçi olmakla umutlu olmak sürekli, bunun ikisi arasındaki dengeyi nasıl sağlayabiliriz ya da böyle bir denge gerekir mi?
Tabii yani az önce ifade ettiğim gibi yeni yıla büyük anlamlar yükleyen, hatta gelen yılla birlikte her şeyin çok daha iyi olacağına inanan bir yanımız olabilir, olmalıdır da. Çünkü yani tüm insanların kullandığı önemli bir savunma var ya, işte yeni yılda, yeni bir günde diye.
Hı hı.
Yani büyüsel bir yönü olan başka günler de vardır. İşte doğum günüm mesela, evlilik yıl dönümü gibi mesela.
Hı hı.
Yeni yıla da mesela değişmek için, dünyanın değişmesi için ya da yeni bir şans tanımış gibi algılayabiliriz. Yani bunun birçok kez yaşanmış olması unutuluyor. Ya ben yaşadım işte olmadı falan demeyiz genelde mesela.
Evet.
Unutulsun da yoksa büyüsü bozulur. Yani aman kimsenin büyüsü de bozulmasın zaten. Fakat evet dediğiniz gibi değişen ve değişmesini istediğimiz yönler de illaki olacaktır. Takvimlerde, ajandalarımızda, şimdilerde de cep telefonlarımızda ve bilgisayarlarımızda 2020 yerine 2021 yazıyor oluşu dışında da bir şeylerin değişmesi için insanoğlu olarak biz ne yapmalıyız? Daha da önemlisi nasıl yapmalıyız?
Evet.
Sizin ifade ettiğiniz çok önemli bir şey var. Evet, gerçekçi planlar yapmalıyız. Tabii ki ekleyeceğim bunları. Hani gerçekçi planlar yapmalıyız da bırakmayacağım.
Hı hı.
Çünkü mesela araştırmalar, dolayısıyla araştırmalardan çıkan istatistikler şunu gösteriyor bize. Yeni yılda, yeni yılı başlamadan önce hayaller kuran, hedefler belirleyen insanların sadece %10, %12'lik bir kesimi o yıl içerisinde hedeflerini gerçekleştirmiş oluyorlar.
O yüzdede neden bu sene biz olmayalım mesela? Bakın bu bile aslında devasa bir umut değil mi?
Evet.
O ilk iki hafta insanlar hedefleri doğrultusunda bir şeyler yapıyorlar fakat sonrasında başlangıç noktasına dönüyorlar. O söylediğim %10, %12'lik kesimin haricinde. Şimdi gerçekçi planlar yapmak ne demek? Bir kere ilgilerimize, yeteneklerimize uygun hedefler belirlemek demek.
Hı hı.
Ancak o durumda biz başarıya ulaşabiliriz. İnsanların ihtiyaçlarından daha fazla beklentiye sahip olmaları aslında amaçları doğrultusunda ilerlemesini olumsuz yönde etkilemiştir her zaman. Dolayısıyla kişinin kendi hayat gerçeklerine uyumlu planlar yapması gerekir. Bunun için de hep söylediğim, söylemekten de bıkmayacağım bir şeyi söylemeye devam edeceğim. Öncelikli olarak kendimizi tanımalıyız.
Kendimizi tanımamız gerekiyor.
Ben ne kadarım?
Evet.
Neyi ne kadar yapabilirim? Neyi ne kadar yapmaktan haz duyuyorum? Neresinden sonrası israftır benim için? Bunu maddi olarak söylemiyorum. Duygu vermek bağlamında da söylüyorum. Bunun için de somut bir hale getirmemiz lazım ifadelerimizi.
Hı hı.
Ve o ifadelerimize de anlam yükleyerek. Mesela tayin istemek istiyorum. Tayin istemeyi düşünüyorum. Şehir değiştirmeyi düşünüyorum. İşte semt değiştirmeyi. Neden? Bakın somutlaştırmak lazım. Neden? Burada neden mutlu değilim? Bu işten neden mutsuzum? Peki gideceğim yerle ilgili mutluluk beklentilerim nelerdir?
Hı hı.
Hangi koşullardan ben mutlu olacağımı düşünüyorum? O gideceğim yerde hangi koşullar bunlara denk gelecektir? Şimdi bunu somutlaştırmadan, bunu realize etmeden adım atmak bizi hem hayal kırıklığına uğratır, hem evdeki bulgurdan olmamıza sebebiyet verir, hem de bıraktığımız yeri de aramamıza neden olabilir. O yüzden o somutlaştırmayı da akılcı bir şekilde, hatta reel bir şekilde yapmak lazım. Bunun için çok önemli bir strateji var. Biz psikolog danışmanların da aslında birleştiği stratejilerden bir tanesidir. Yazalım efendim.
Evet.
Yani bir beyaz kağıda bakar, bir kaleme bakar. Artısı eksisi diye. Yazınca insan, Gönül Hanım mutlaka denemişsinizdir sizler. Yazınca insan vaktin de nasıl geçtiğini anlayamıyor.
Evet, yani kalemin ucundan o düşünceler akıyor gibi.
Değil mi?
Ya tabii insan kendine de dürüst olması gerekiyor o noktada herhalde.
Kesinlikle. Bir şey söyleyeyim mi?
Yani kandırarak da değil.
Bir gün bir milli eğitimde bir okulda yöneticilik yapıyordum. Okul müdürüydüm. Bir velimiz geldi. Nasıl ama bir öğretmen aleyhinde böyle hakaretamiz ifadeler kullanıyor, bağırıp çağırıyor. Yazının gücünü anlatmak adına veriyorum bu örneği. Bunları bana yazarak söyler misiniz dedim. Nasıl yani dedi. Az önce ifade ettiğiniz cümleleri lütfen yazar mısınız dedim.
Niye yazayım ki ben? Hayır hayır, imza atın, dilekçe verin demedim. Sadece yazın, siz de ne söylediğinizi görün diye. Yani insan yazınca kendisine hakiki davranıyor. Zira hem el, ki elinde müthiş bir hafızası vardır, manevi bir hafızasının olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hem de göz, o hani göz bir nurdur var ya, o nurun böyle okurken de aynı zamanda bir dakika ben bu değilim diye insanın uyardığını düşünüyorum ben. O yüzden tabii ki.
Gözümüzün önüne gelmiş oluyor aslına bakarsanız. Görsel.
Yani mesela danışmanlık seanslarımızda da babasından, annesinden, eşinden, çocuğundan büyük bir nefret ve kinle bahseden insanlara da aynı şeyi yapıyoruz. Bunu yazabilir misiniz? Bir sonraki seansa yazarak getirebilir misiniz? Boş geliyor kağıt, biliyor musunuz Gönül Hanım? Kağıt boş geliyor. Veya orada süre versek de bir yarım saat buyurun siz bunu yazın diye. Kağıt boş geliyor. Zira samimidir gerçekten de yazmak. O yüzden biz bu dileklerimizi, temennilerimizi somutlaştırmak adına yazmalıyız.
Peki bu stratejileri de belirlerken, daha doğrusu düşünürken bir şeye işte karar vermek adına bunu ertelememek de aslına bakarsanız önemli herhalde. Yani ne ha deyince böyle hemen bir anda gözü karartıp gitmek herhalde ya da böyle çok sürüncemede bırakmak da doğru değil herhalde.
Ya geçen bir konferansta bir üniversite öğrencilerinden oluşan bir çevrimiçi konferansta işte yüksek lisans ve doktorayı öneriyor musunuz dediler bana.
Öyle değil mi?
Ben de dedim ki yüksek lisans ve doktora eğer ki akademide kalmayı düşünüyorsanız ya da titrin çok önemli olduğunu UZM ya da DR unvanını önünüze almak istiyorsanız isminizin önüne elbette olabilir. Bu yaptığınız işlerle doğru orantılıdır. Ama onun haricinde eğer ki bunların daha doğrusu haricinde bir hedefiniz yoksa lütfen yapmayın.
Hı hı.
Neden ya efendim, siz nasıl böyle bir şey söylüyorsunuz? Siz yapmış biri olarak bunu nasıl söylersiniz? Çünkü bu devamlı yüksek lisans, devamlı doktora, devamlı bir yere bağlı kalarak öğrenci olma hali. Öğrenme hali demiyorum bakın.
Hı hı.
Öğrenme hali 7'den 77'yedir. Devamlı bir yere bağlı olarak öğrenci kalma. Neden yapmıyorsun sorusunun cevabını öğrenciyim ben. Şu anda hala öğreniyorum.
Hı.
Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hazır değilim ki. Bu nedir? Kaçmaktır.
Pek de bir şeye hazır olunmaz herhalde bazı noktalarda da.
Arkadaşlar, böyle bir şey mümkün müdür? Yani insanın kadın erkek fark etmeksizin testosteron hormonu nedir? Bir şey yaptığın anda göster diyor aslında.
Evet.
Tetikliyor bunu. Dolayısıyla biz şiir mi yazıyoruz? Efendim yayınlayalım. Yazımız mı var? Efendim yayınlayalım. Ya zaten biz çok üst segmentteki bir yeri hedefleyerek bir şey yapma gayreti içerisine düşersek, ki o üst segment ne demektir? Onu da tartışmak lazım. O zaman hiçbir şey üretemeyiz.
Hı hı.
O yüzden ne yapacaksak, mesela aldık bir eğitimi, hemen o eğitimi uygulamaya dökelim. O kadar dökelim, tamam, buna razıyım. Zaten süreç içerisinde ne kadar yanlış yaptığımızı, neyi ne kadar doğru yaptığımızı bizi hem iş yaptığımız insanlar, hem hizmet sunduğumuz kitle, hem de kendi olgunluğumuz zaten, olgunlaşma sürecimiz bize gösterecektir.
Mehmet Bey, evet buyurun.
Diyecektir ki, buyurun lütfen, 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 lütfen.
Çok kısa bir süremiz kaldı. Son olarak da size şunu soracaktım.
Öyle mi? <laughs> Buyurun, buyurun.
Evet, çok hızlı <laughs> geçti.
Evet.
Motivasyonumuzu ve enerjimizi diri Nasıl tutabiliriz bu çerçevede bütün bunları düşündüğümüz zaman çok kısa bir şekilde?
Ya her şeyin öncesinde her günün yeni başlangıçlar için uygun bir gün olduğunu unutmayalım evvela.
Hı hı.
Yani nefes aldığımız her gün hayatımızı değiştirmek için bize fırsatların tanındığı anlardır aslında. Yeter ki kendimize inanalım. Gönül Hanım, yeter ki gücümüzü de kullanmaktan korkmayalım. Az önce söylediğimin devamı aslında.
Hı hı.
Tabii ki geçmişe dönük muhasebeler yapacağız, hoşumuza gitmeyen şeylerin neler olduğunu, bunları çıkaracağız. Amenna.
Ama orada da takılıp kalmamamız gerekiyor.
Ama işte bunu fark etmemiz bizim başlangıç bağlamında çok büyük bir mesafe kat etmemiz demektir. Buna da katılıyorum.
Evet.
Fakat sonrasında oraya takılıp kalmadan kendimize gerçekleştirebileceğimiz hedefler belirlemeliyiz.
Hı hı.
Gerçekleştirdiğimiz her hedef, Gönül Hanım, en ufak bir hedef bile olsa bir sonraki için motivasyon kaynağı olacaktır.
O zaman bu yeni yıla da bu sizin güzel sözlerinizle girelim diyelim. Dinleyicilerimize de güzel bir yıl dileyelim diyelim. Size de mutlu bir yıl diliyoruz.
Umarım. <laughs>
Uzman psikolojik danışman Mehmet Konuk konuğumuzdu.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey katıldığınız için.
Rica ederim, ne demek. Ben de herkese insani değerlerle taçlandıracağımız bir yıl olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler. Terapi notlarının da sonuna geldik. Yeni yılda terapi notları programında yine her çarşamba günü saat 17 haberlerin ardından buluşmak üzere. Yapım yardımcımız Anıl Çıtak, teknik yönetmenimiz Berkay Küçük'le birlikte ben Gönül Gezbul, mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir yıl diliyoruz. Hoşçakalın.
Terapi Notları sona erdi.